Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi iki günlerden Cuma, haftanın son günündeyiz. Bakalım başlıklarda neler var. Makroekonomi tarafından gelen önemli açıklamalar. Bitcoin, Ethereum fiyatta konsolide mi olacak? Ve Avalanche'dan yeni haber. Altcoin'lerde dikkat çekenler. Herkese tekrardan selamlar. Hafta kapanışı ile birlikte bu haftayı aslında biraz daha volatil ve inişli çıkışlı hareketlerle devam ettirdik. Ve dünkü açıklamalardan sonra F E D tarafından gelen konuşmalar çok önemliydi ve bunlarla birlikte de tabii ki piyasada biraz daha olumlu bir seyir hakim oldu ve pozitif kapanış sergiledi. Nasdaq, S and P beş yüz ve Dow Jones borsaları da pozitif bir görünüm hakimdi. Bitcoin ve Ethereum ise fiyatta konsolide kalmaya devam ediyor. on yıllık Amerikan tahvil getirileri ise yüzde üç nokta sıfır sekize kadar gerileme kaydetti. Tabii ki iki gündür gözler Fed'den gelen konuşmalar üzerindeydi. Powell'ın ikinci günde yaptığı açıklamalarda da yine resesyonun altını çizmiş oldu. Her ne kadar düşük bir ihtimal dese de bunun önüne geçilemeyeceğinin sinyallerini verdi bize. Powell dünkü yaptığı konuşmada Covid on dokuz ve Rusya-Ukrayna savaşı gibi küresel gelişmelerin ekonomik yavaşlamaya sebep olmadan bir şekilde kontrol altına alınmasının altını çizdi. Avrupa piyasaları dün gelen kötü negatif verilerden sonra gerileme kaydetti. Asya tarafına baktığımızda ise piyasa biraz daha alıcılı yöndeydi. Dün Türkiye tarafında gündem içerisinde tabii ki faiz kararının açıklanması vardı ve faiz kararı beklentilerle birlikte sabit geldi ve yüzde on dört oranında bırakıldı. Bununla birlikte Türkiye içerisinde dolar Türk lirası kuru on yedi nokta otuz beşten işlem görüyor. Evet, makro tarafındaki gelişmeleri sizlere bu şekilde aktarırken aynı zamanda kripto ekosistemine olan etkisini de her gün konuşuyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Fed'in konuşmalarının arkasından gelen fiyata dair en azından baskılanmanın biraz daha hafiflediğini görüyoruz. Çünkü şu andaki balina hareketleri major coinlerde değil, tamamıyla altcoin'lere yönelmiş durumda. Şimdi genel olarak piyasaya baktığımızda Bitcoin ve Ethereum son iki senenin en düşük fiyatlanmasına geri çekildi. Hazır bu fiyatlanmalarda kendilerini gösterirken önemli noktalardan biri gerçekleşiyor. iki bin yirmi iki senesi içerisinde gelen regülasyon adımları, tabii ki sert adımlar geliyor ama en azından yapıcı adımlar geliyor. Bunları da tek tek takip ediyoruz. Türkiye tarafından da beklenen tabii ki bir regülasyon durumu var ama onun öncesinde hem Amerika'da hem de Avrupa Birliği'nde stable coinlerin yarattığı çöküşten sonra önemli noktalarda iki bin yirmi üç sene başına kadar belirli regülasyonların geleceği açıklandı. Piyasa hakkında gelen yorumlardan biri de İngiltere Merkez Bankası tarafından gelen bir açıklamayla gerçekleşti. Kripto kazasından kurtulanların Amazon kadar büyüyebileceğini öngördü. Bakalım bu gerçekleşebilecek mi? Bütün bunların akabininde tabii ki ülkelerin merkez bankalarının C B D C çalışmaları da hali hazırda kafa karışıklığına neden oluyor. Çünkü net bir karar verilmiş değil. Tabii ki Çin dijital yuanla kendini diğer ülkelerden çoktan ayırmış durumda. Şimdi geliyoruz aslında biraz daha zincir üstü metriklerden bahsetmeye. Önemli bir zincir üstü metriğine göre stable coinlerin kripto piyasasındaki kendi değerinde toplam yüz elli beş milyar dolara ulaştı. Yani bu da stable coinlerin piyasa içerisinde toplamda yüzde on dört nokta dördüne tekabül ediyor. Evet, stable coinlerden bahsederken Circle firmasının biliyorsunuz ki Euro'ya sabit bir e, para birimi çıkaracağı açıklanmıştı. Arkasından Tether'den bir hamle geldi ve kendisi de ay başında stable coin çıkaracak. Bu da sterline dayalı. Tether'in toplamda Meksika pesosu da dahil olmak üzere Temmuz ayında beş tane stable coin olacak. Altcoin'lere baktığımızda tabii ki ekosistemin içerisinde kendini ayıran ciddi önemli projeler vardı. Yeri geldi önemli temel analizdeki haberleriyle size bu anları paylaşmış olduk. Yeri geldi teknik analizde ne kadar oranla hangi süre zarfı içerisinde hangi fiyatlanmayı gösterdi. Bunları size anlattık ama önemli olan neydi? Bu ayı piyasası içerisinde altcoin'lerden kar elde edenlerin aslında zararını biraz daha kurtarmak istemesiydi. Daha çok birikim yapanlar ön planda olsa da yine de altcoin'lerde işlem hacimleri çok yüksek miktarlarda dönüyor. Çünkü bunlara en büyük sebeplerden biri de balina hareketlerinin daha çok altcoin'lerde görülmesi. Dün de Polygon yirmi dört saat içerisinde ciddi bir artış gösterdi. Aslında Aralık iki bin yirmi bir ayından bu yana en düşük fiyatlanmasını yaşıyor fakat işlem hacmi bir o kadar yüksek oldu ve yirmi dört saat içerisinde Polygon toplam bir günde sekiz yüz milyonluk piyasa değerini açarak yedi gün içerisinde yüzde yirmi dörtlük bir artışla kayıpları silmiş oldu. Polygon'un arkasından pazar payı içerisinde Uniswap, Waves ve tabii ki The Sandbox da onu takip ediyor. Evet, piyasayla ilgili genel yorumlama bu şekildeydi. Arkasından bir haberimiz var. O da Avalanche'ın yaptığı yeni bir güncelleme. Avalabs'ın geliştirdiği bir proje var. Ethereum sanal makinesiyle uyumlu. Biliyorsunuz ki katman bir üzerinde bir core cüzdanı var ve bu core cüzdanına yeni bir köprü oluşumu getirdi. Bu köprü oluşumu da B T C'yi daha farklı bir token şeklinde alabilmenize yarayacak DeFi platformlarına bağlayıcı bir köprü olacak. Evet, genel olarak gündemdeki haberler bu şekildeydi. Bu hafta içerisinde size bir değişiklik yaptık. Bugün teknik analizi size akşam saatlerinde vereceğiz. Gün içerisinde en azından bütün gelişmeleri size aktardık ama bütün hafta boyunca haftalık bültenimizi takip etmek için Fexobit'e üye olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.